Hamile olduğumu kocama söylediğim an annemin öldüğünü öğrendim. Herhalde daha kötüsü olamaz derken ne oldu biliyor musun? Silahlı adamlar evimi bastı. Beni vurdular. Bebeğimi öldürdüler. Doğmamış bebeğimi benden aldılar. Hiçbirini unutmayacağım ama...
Ama?
En çok da şunu unutmayacağım. Ölmek üzere olduğumu düşündüğüm an başıma silah dayamış bir adam vardı tepemde.